Evet, yeni bir haftalık gündem değerlendirmesiyle karşınızdayız. E, bu hafta e, yine iç, e, pardon, dış politika ve e, güvenlik konularını ele alacağız. E, dış politikada e, özellikle Uluslararası Atom Enerjisi'nin almış olduğu İran'a yönelik kınama kararı, e, bir takım merkezlere ulaşım, erişim izni vermemesi İran'ın e, atom enerjisinin böyle bir karar almasına neden oldu. İran'dan tepki var. Bunu e, dış politika araştırmacılarımızdan e, Deniz Hanım'la konuşacağız. E, bir diğer konu ise güvenlikle alakalı ve e, güvenlik e, masamızın koordinatörü Hadi Hoca ile değerlendireceğiz. Dün akşam Tahran'da Hadi Hoca bir patlama meydana geldi. Bu patlamayla ilgili birçok e, açıklama yapıldı ama Savunma Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamaya göre e, Savunma Bakanlığı'nın askeri sanayi bölgesine yakın bir yerde e, gaz istasyonunun patlaması olarak e, ifade edildi. E, ne kadar inandırıcıdır, ne kadar gerçekçidir? Seninle başlayalım bu konuyu. E, buyur değerlendirelim. Bunun geçmişi de var sanırım bu tür patlamaların. İlk açıklamalar pek gerçeği yansıtmıyor. Daha sonra ortaya çıkan gerçekler ışığında. E, bunu bize değerlendirir misin?
Tabii ki. Öncelikle konunun geçmişini e, anlatmamız gerekiyor. Çünkü İran'da e, yönetimin yaptığı açıklamalar bazı durumlarda gerçeğin üzerine bir örtü gibi. Mesela Ukrayna e, uçağının düşürülmesi olayında olduğu gibi. Şimdi ilk başta önemli bir patlama oldu iki bin on bir yılında. Melard e, hava üssü, uzay hava üssü tesisinde. E, o patlama o kadar büyüktü ki etraf şehirlerde bile deprem gibi hissedildi. E, o patlama meydana geldikten sonra devrim muhafızları şöyle bir açıklama yaptı. Buradaki gaz istasyonunda patlama oldu ve herhangi bir askeri tesiste patlama söz konusu değil diye açıklandı. Fakat bir dönem geçtikten sonra yirmi yedi kişinin ilk başta öldüğü açıklandı o patlamada. Daha sonra da bu rakam otuz beş kişiye çıktı ölü sayısı. E, ve özellikle e, patlamada e, Hasan Tahrani Mukaddem, e, İran füze programının kurucusu. E, bu komutan da orada öldürüldü.
Evet.
Bununla ilgili çok e, tartışmalar oldu daha sonra. Time dergisi İsrail'in sabotajı olduğunu ileri sürdü. Daha sonra Daily Telegraph gazetesi e, İsrail'in Halkın Mücahitleri Örgütü ile birlikte bu sabotajı e, planladığını ve uyguladığını ileri sürdü. E, ondan sonra dünkü saldırıda zaten, dünkü saldırı değil de dünkü patlamada, tabii potansiyel bir sabotaj da olabilir. Dünkü patlamada aynı yine Parçin sitesinde oldu. Parçin sitesinde iki bin on dört yılında da bir patlama meydana gelmişti. O da yine Tahran'ın doğu bölgesinde hissedilmişti. Camlar kırılmış Tahran'da. Şimdi iki bin on dörtte ilk defa yine yalanlanmıştı patlama olduğu. Daha sonra yine açıklandı. O yüzden geçmiş uygulamalara baktığımızda pek güven vermiyor e, Savunma Bakanlığı'nın veya Devrim Muhafızları'nın açıklamaları.
Dünkü saldırıda da ilk başta e, farklı tahminler yürütüldü ilk anlarda. E, bir tahmin Tahran'ın doğusuna bakarsak ben e, harita üzerinden anlatayım. Tahran'ın doğusundaki askeri tesisleri. Bakınız şimdi Tahran'ın doğusunda, bakın Tahran'ın etrafında hem batı tarafta hem doğu tarafta büyük askeri tesisler var. Bu bölgelerde çok e, yaşam alanları olmadığı için, yerleşim alanları olmadığı için tabii e, burada gizli bölgeler, gizli askeri tesisler kuruluyor. Şimdi burada bakarsanız Tahran'ın doğusunda ki bu bölgede patla, ışık görüldü, patlama e, hissedildi. Buraya bakarsak, bakınız burada e, Hisar askeri tesisi var. Fakat burada daha fazla de, de, yeni devrim muhafızlarının devredildi. Daha fazla gelişmiş bir san, e, tesis yok bu bölgede. Fakat buraya baktığımızda D M O'nun Hocir Uzay Hava Üssü var. İlk baş, başta tahminler burada bir patlamanın olduğu e, yönündeydi. Çünkü burada devrim muhafızlarının geliştirdiği katı yakıtlı füze motorları test ediliyor. E, ve burada bu e, denli, bu çaplı bir patlamanın ancak bu e, katı yakıt e, deposunda meydana geldiği söyleniyordu veya test sırasında olabileceği söyleniyordu. Fakat daha sonra e, nitekim Devrim Muhafızları Telegram kanallarının daha sonra Savunma Bakanlığı'nın kendisinin açıklamasına göre bu bölgede patlamanın meydana geldiği açıklandı. Bakın Tahran'ın güneydoğusunda kalıyor bu bölge. Bu bölge Parçin askeri bölgesi. Parçin yine çok tartışmalı bir e, askeri site. Çünkü hatırlarsınız e, Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu e, burayı e, denetim için buraya girme e, şey istemişti, izin istemişti İran yetkililerinden. Fakat İran yetkililer hiçbir şekilde e, Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun e, gözetmenlerin buraya girmesine izin vermediler, müfettişlerinin. E, şu ana kadar hiçbir şekilde izin vermedi buraya girişlere. E, burada e, İsrail'in ve Halkın Mücahitleri Örgütü'nün yayınladığı bilgilere göre, iddialarına göre, tabii bunlar kanıtlanmış değil. Bu iddialara göre burada e, nükleer silah üzerinde çalışılıyor. Dev, devrim muhafızları yürütüyor bu çalışmaları. O yüzden dünkü patlamalarda böyle bir kaygı e, şey oldu, dillendirildi. Belki nükleer e, kökenli bir patlama olduğu söylendi. Işığın da e, bir şekilde turuncu olması, çok uzaktan bu şekilde şiddetli bir şekilde gör, görünmesi. Fakat şu ana kadar bunun bu e, onaylanmış değil. Dediğim gibi Savunma Bakanlığı'nın sadece e, kısıtlı, çok kısa bir açıklaması var. Gaz tesislerinde patlamanın meydana geldiğiyle ilgili. Şu an bekleyip önümüzdeki günlerde e, profesyonel kameraların, bu şeyin, uluslararası uydu sistemlerin e, bu siteyi görüntülemesini bekliyoruz şu an. O uydu güncel uydu görüntülerine göre daha net ve dakik bir tahmin yapabileceğiz.
Evet, e, senin de belirttiğin gibi İran genellikle e, kamuoyuyla bu gibi gelişmeleri e, şeffaf bir şekilde paylaşmıyor. E, bu da ister istemez e, yapılan resmi açıklamaların ciddiye alınmamasına sebep oluyor. Ve nitekim aradan biraz zaman geçince olayın iç yüzü ister istemez ortaya çıkıyor ve İran yani bir e, metot olarak, bir yöntem olarak e, sürekli bunu uyguluyor. Bu, bu şekilde bir e, tutum içerisinde. Buna yapacak bir şey yok tabii. Devletin kendi politikası, kendi anlayışı. E, her halükarda e, kamuoyunu tatmin edici açıklamalar değil. E, geçmişte sen de belirttiğin gibi iki bin on bir iki bin on dörtte yaşanan patlamalarda da e, bu gibi açıklamalar ardından gelen gerçek e, hadisenin e, mahiyetinin ortaya çıkmasıyla e, kamuoyu sanırım İran devletine e, bu noktada e, pek fazla güven duymuyor. Belki çok kısa bir süre sonra e, olayın iç yüzü daha açık bir şekilde ortaya çıkacaktır. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
E, Deniz Hanım, e, yine İran dış politikada yine nükleer e, tesislerle ilgili biraz önce Hadi Hocam bahsettiği Parçin'le birlikte bir de e, Turguzabad'da e, geçen yıl Netanyahu'nun iddia ettiği e, nükleer e, tesis olduğu veya orada bir takım nükleer faaliyetlerin yürütüldüğü yönündeki iddiaları İranlı makamlar tabiri caizse biraz alaylı bir edayla reddetmişlerdi ama e, Uluslararası Atom Enerjisi'nin e, on dokuz Haziran'da İran'a yönelik almış olduğu kararda biz Turguzabad'da e, şüpheli bir takım faaliyetlerin olduğunu e, anlamış oluyoruz. E, ve bu karara da İran'dan itiraz geldi. iki yüz kırk milletvekilinin bir e, ortak imzasıyla iki yüz doksan milletvekili var toplam İran parlamentosunda. E, itiraz geldi ve tabii ki bir kınama mesajı, karşılıklı e, bu kınama mesajları geliyor. İran ile e, Uluslararası Atom Enerjisi arasında yaşanan son süreçleri değerlendirebilir misin bu kararın e, eksesin, ek, e, ekseninde, Uluslararası Atom Enerjisi kararının ekseninde?
Birleşmiş Milletler'e bağlı Uluslararası Atom Ajansı'nın aslında Mart ayındaki İran raporunda gayet olumlu bir e, hava vardı. Yani İran'ın e, inspektörlere, gözlemcilere, e, tesislere, nükleer tesislere girmelerine dair e, hiçbir problem yaşamadıklarını yansıtıyor bu rapor. Rapor. Fakat dediğiniz gibi on dokuz Haziran'da Uluslararası Atom Ajansı'ndan bir uyarı geldi e, İran'a. E, Turguzabad'daki tesisleri e, nükleer bulgulara rastladıklarını ve buralara girmek istediklerini ifade ettiler. İran ise bunun bir İsrail kışkırtması olduğunu söyledi. Çünkü e, bildiğiniz gibi yaklaşık iki sene önce e, İsrail'in bir takım e, yollarla İran'dan onlarca, yüzlerce e, sivil e, nükleer tesisler üzerine bilgilerin yer aldığı C V'leri e, İsrail'e kaçırdığını duymuştuk. Bu C V'ler aracılığıyla ya da bu bilgiler aracılığıyla e, Avrupa'ya e, bilgi aktarıldığı istihbaratın ve bu nedenden dolayı da e, Avrupa'nın İsrail'in oyununa geldiğini ifade etti İranlılar. E, genel olarak normalde bu e, tesisler e, nükleer silahların, nükleer çalışmaların olduğu tesisler arasında yer almıyor. Yani normalde e, Uluslararası Atom Enerjisi'nin e, kontrol etmesi gereken e, yerlerden birisi değil. Fakat İran ek protokol imza attığı için e, buraya girmesine de izin vermesi gerekiyor. İran şu an için e, çekimser bir konumda. E, fakat ileriki aşamalarda anlaşabilirler mi? Bunu göreceğiz. E, bu anlamda hem e, Almanya hem e, Fransa, İngiltere'nin de bir baskısı var. E, genel olarak ileriki haftalarda herhalde e, daha net bir şekilde e, Uluslararası Atom Enerjisi gözlemcilerinin e, buraya gidip gidip giremeyecekleri konusunda daha net bir çizgi ortaya çıkacak diye düşünüyorum. Daha net bir tablo.
Şimdi iki taraf arasında gerilim artıyor. Ee, malum Amerika e, anlaşmadan çıktıktan sonra İran da aşamalı bir şekilde e, nükleer faaliyetlerini, askıya aldığı faaliyetleri tekrar e, devreye aldı ve en sonunda da işte e, Uluslararası Atom Enerjisi Denetleme e, heyetine kısıtlamalar getirmeye başladı. Yani artık elinden başka bir şey gelmiyor çünkü son raddeye geldiler. E, Amerika'nın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi nezdinde bir çabası var. O da Ekim ayında İran'a yönelik bu nükleer anlaşma kapsamında öngörülen silah satışının e, süresinin e, yani silah, silah satışı yasak, yasağının kalkması süresi doluyor. Ve e, anlaşmadan çıktığı için de e, dışarıdan bir e, çabayla e, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni İran'ın e, bu yasanın, İran'a yönelik bu yasağın kaldırılmasını istemiyor. E, anladığım kadarıyla Avrupa'nın üç ülkesi e, yani Fransa, Almanya ve İngiltere e, başlangıçta itiraz etseler de daha sonra e, buna sıcak bakmaya başladılar. Yani bu Uluslararası Atom Enerjisi'nin almış olduğu bu karar bir nevi bu süreçte Amerika'nın bu girişimi çabasını, çabasını da e, destekleyecek, meşrulaştıracak bir e, araç gibi geliyor. E, ne dersin?
Etkileyebilir ama e, etkileyebilir tabii. E, burada Avrupa'nın çok fazla e, Amerika'nın etkisi altına girebileceğini düşünebiliriz. Çünkü e, Amerika'nın ticari anlamda vergi, bazı şirketlere vergi getirmesi yüzünden yüksek vergi oranından dolayı Avrupalılar büyük bir tehdit altında aslında Amerika tarafından. Bildiğiniz gibi tek, teklik mekanizması da çok ani bir şekilde üç Avrupa ülkesi tarafından bu nedenden dolayı devreye sokulmuştu. Daha çok Amerika'nın baskısından dolayı. Dediğiniz gibi üç Avrupa ülkesinin bu anlamda Amerika'nın baskısına boyun eğeceği kesin bir gerçek. Uluslararası Atom Enerjisi'nin bu son raporlarının da bunu etkileyeceğini düşünebiliriz. Fakat yine tıkandığımız bir nokta var. O da Rusya ve Çin'in İran'a her halükarda silah satma niyetleri. Bu da B M Güvenlik Konseyi'nde veto hakkına sahip olan iki ülkenin İran lehine oy kullanmasını gösteriyor. Buna ilişkin birkaç gün önce Brian Hook, A B D İran özel temsilcisi Brian Hook, bu iki ülkenin Birleşmiş Milletler Genel Konseyi'nden izole edileceğini söylediler. Bunu tabii nasıl başaracaklarını bilemiyoruz. Belki de bir takım ticari yaptırımlar getirerek bu iki ülkeye böyle bir izolasyon yapabilirler, bilemiyorum. Bu izolasyonu olmadan oradan İran hakkında negatif bir kararın çıkması pek mümkün görünmüyor. Yani Rusya ve İran için.
Evet, şu an yani Güvenlik Konseyi'ndeki e, mevcut pozisyon veya tarafların pozisyonu tutumu e, Amerika'nın pek istediği yönde ilerlemiyor. Ve e, anlaşıldığı kadarıyla Amerika daha önce olduğu gibi nükleer anlaşmadan tek taraflı çıkıp yine tek taraflı kapsamlı yaptırımları e, dayatması bağlamında yine İran'a silah satışı yapacak ve İran'ın e, herhangi bir ülkeye silah satışı durumunda o ülkeleri yine bu tür e, mekanizmalarla özellikle ağır e, yaptırımları e, devreye sokarak veya bu gibi tehditlerle e, belki kontrol altına alır. Yani engelleyemese de e, yasal olarak anlaşma kapsamında silah satışı yasağını kalksa bile Amerika farklı yaptırımlarla e, bu süreci etkilemeye başlayacaktır.
Ekonomik yaptırımlarla, evet. Evet.
Engelleyecektir, öyle görünüyor. Peki, teşekkür ediyorum.
Evet, ekonomik yaptırımlarla.
Ee, sağ olun değerlendirmeleriniz için. Ee, bir sonraki haftaya görüşmek üzere.